Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hava kapalı gibi, sanırım bugün yağmur yağacak. Bakalım. Saat 9 bu arada. Şunu bir kapatayım. Şöyle kahvaltı tabağımı hazırladım. Rıza da birazdan işe gidecek. Hemen şöyle paylaşayım sizlerle. Domates, salatalık, azıcık top peynir koydum. 4 tane zeytin, bir tane de haşlanmış yumurtayı baharatladım. Burada mis gibi kiraz saplı çayım var. Bir tane de buğday ekmeğim var arkadaşlar. Bu benim kahvaltı tabağım. Bugün 3 öğün yiyeceğim. Geç kalktığım zaman normalde 2 öğün yapıyorum ama bugün erkenden kalktım. Kızlara daha birazdan hazırlayacağım. Henüz yemiyorlar şu anda çok erken olduğu için. Her neyse, ara öğün saatinde görüşürüz inşallah. Bugün yediklerimi paylaşma kararı aldım gün boyu. Çünkü bunun üstüne çok talep var. Hem Instagram'dan olsun hem YouTube videolarının altında yorumlarda olsun. Yediklerini mutlaka paylaş. Çok motive ediyorsun Elif'cim diye yazanlar var. O yüzden bugün beraberiz bakalım. Bugün sabah, öğle, akşam neler yiyeceğiz? Ara öğünlerde neler yiyeceğiz? İnşallah sizler için de motive edici bir video olur bakalım. Bana da afiyet olsun.
Herkese başka sorar geçmiş hesaplarını.
Yatakları da topladık. Camı da açtım arkadaşlar. Güzel havalansın. Kızların odası da tamam. Şimdi ne yapıyorum? Mutfağa gidiyorum. Kızlara kahvaltı hazırlayacağım. Onlar ancak acıktılar. Onlara bakalım neler yapacağız.
Kızlar da kahvaltısını yapıyor arkadaşlar. Ben de o sırada bir keyif kahvesi içeceğim. Ara öğün saatini bekleyemeyeceğim. Valla normalde ara öğüne denk getiriyorum ama şu anda sade bir kahve içesim var. Su şişemizi hazırladık. Mutlaka böyle şişede sular alın. Mesela ben bunu altılı paket ya da işte 2-3 tane alıyorum şoka gittiğim zaman. Böyle arada değiştiriyorum kabımı. Yani mesela 2 gün bunu kullanıyorum. Doldurup doldurup ondan sonra yenisini açıyorum. Neden böyle şişe önemli? Ben kilo verdiğim dönemde arkadaşlar şişeyi yanımdan hiç eksik etmedim. Çarşıya gitsem küçüğünü aldım. Bir yere oturmaya gitsem küçüğünü aldım yanıma. Ama evin içine bu 1,5 litreyi salona gidiyorum yanıma getiriyorum. Mutfağa öyle. Yani nerede oturuyorsam balkona çıkıyorum. Balkonda hep masamda yanımda. Çok iyi oluyor. Hatırlatıyor bana kendini. O yüzden başladık bakalım. Şöyle biraz içtim. Şimdi kahvemizi yapalım güzel. Dünkü gibi dökmeyelim de. Mis gibi oldu bu sefer de. Yalnız saate bir baktım. Benim ara öğün saatim gelmiş zaten. Ben gelmedi zannediyordum. Ben öğün aralarını 2 saatte bir yapıyorum arkadaşlar. 9'da kahvaltı yapmıştım. Şu anda saat 11'i çeyrek geçiyor. Çoktan ara öğün vaktim gelmiş zaten. Bekleyemem dedim ama o yüzden ne yapıyoruz? Kahvemizin yanına biraz badem ekliyoruz. Bir tane de fındık geldi. Bir tane daha alalım hatta. Yeterlidir. Hadi bakalım, ara öğüncüler kalmasın. Saatimizi bir yaptık arkadaşlar. İşlerimi bitirdim. Sonra balkonda birkaç telefon görüşmesi yaptım. Hem arkadaşlarımla konuştum, hem annemle konuştuk. Hem biraz internette bakındım, Instagram'a bakındım derken bu saat oldu. Elif dedim kalk yemeklerini yap. Birazdan çocuklar acıkmaya başlar. Kuru fasulye koydum. O pişmek üzere, altını kapatacağım. Pilavım pişti, hatta onu yeni kapattım. Duru'nun özel isteği üzerine pirinç pilavı yaptım bugün. Aslında ben şöyle domatesli falan bulgur pilavı yapacaktım. Ben çünkü pirinç pilavı yemiyorum. Ama bulgurdan 3-4 kaşık yiyorum olduğu zaman. Her neyse onun gönlü olsun dedim. Yeter ki yesinler. Şurada pişti mi? Aslında kuru fasulye de yiyesim yok öğlen. Şimdi kendime öğlen yemeği hazırlamam lazım. Fırına diyorum kabaklı havuç vereyim. Güzel baharatlayayım onu. Üstüne de yoğurt dökeriz. Güzel bir öğün olur diye düşünüyorum. Akşama da tavuk yapacağım. Böyle yani saatli yediğim zaman ben güzel veriyorum arkadaşlar. 32 kilo verdiğim dönemde de hep saatli yedim, saatli içtim. Ara öğündür, normal ana öğündür hiç kaçırmadım yani. Saatim geldiğinde tabağım hazır olurdu. Çünkü düzen şart. O yüzden şimdi kendime hemen tabağımı hazırlamam lazım.
Böyle yani. Bugün hep bu konular üstüne gidiyoruz. Çünkü özel istekli söylediğim gibi. Sıkılanlar tabii ki izlemeyebilir. Yani diyet ihtiyacı olmayanlar ama çok merak eden arkadaşım da vardı. Onları kırmak istemedim. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Bugün sadece bunlardan böyle bahsedelim. Tabaklarımızı hazırlayalım, ara öğünlerimizi koyalım diye. Böyle yani. Şöyle hemen kabak, havuç ve biberimi hazırladım arkadaşlar. Karabiberle pul biber, az da yağıyla tuzunu koydum. Şimdi doğru fırına gidiyor bakalım. Şunları da hatta alayım kaşıkla. Ev halkının yemekleri de hazır. Benden mutlusu yok. Onları da göstereyim dedim size. Her zamanki gibi bol tel şehriyeli pirinç pilavımız. Benimkiler böyle seviyorlar. O yüzden ben genelde tel şehriyeyi bol tutuyorum. Arpa şehriye koymuyorum bile. Kuru fasulyemiz de pişti. Düdüklüye koymamıştım. Bu küçük tencerede pişirdim. Yeni kapattım altını. Birazdan kızlara yoğurtla birlikte ikisinden de vereceğim. Şu ışığı da kapatalım. Afiyetle yesinler bakalım. Kendime salata yaptım. Kabağım pişmek üzere. Bakın salatam burada. Ve 15 dakikada fırında sebzemiz hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine yoğurt gelecek. Patlıcan falan olduğu zaman patlıcan da koyuyorum ama evde yoktu. Almam lazım. Sarımsaklı yoğurtla mis gibi vallahi. Ve Elif'in öğlen yemeği hazır arkadaşlar. Ekmek yemeyeceğim. Salatayla ikisi bana fazlasıyla yeter zaten. Sarımsaklı yoğurt koydum. Dolapta vardı saklama kabımda. Geçen gün kızartma yapmıştım ya, ondan artmıştı biraz. Ay acıkmışım, <laughs> onu fark ettim. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz sonra. Saat 4'ü geçti. Böyle haşlamak için tavuk koydum ocağa arkadaşlar. 2 tane göğsü haşlıyorum ama hepsini kullanmayacağım tabii. Tavuklu salata yapacağım akşam öğününde. 5.30-6'ya doğru, yani daha zaman var. Haşlansın dedim. Şimdi ara öğün hazırlıyorum kendime. Şöyle bir tane kuru incir aldım arkadaşlar. Sütlü Nescafe yaptım çünkü. Normalde 2 tane yerdim ama Nescafe'min içine biraz süt koyduğum için bir tane olsun dedim. Bu da böyle ikindi ara öğünümüz. Canım acayip Nescafe istedi. Azıcık da Aşk-ı Memnu'yu açtım. Çocuklar odaya gittiler çünkü odada bir şeyler izliyorlar. Rıza da bir yarım saate gelir herhalde. Böyle yani. Koltukların silinme vakti gelmiş gene bakın. Yarın koltuk sileriz sizle birlikte inşallah.
Saat 6'ya çeyrek var arkadaşlar. Akşam yemeğimi hazırladım. Rıza geleli bir saat oluyor. O yemeğini yemişti. Şöyle koca bir leğen salata yapmıştım. Tabii birazını kendime ayırdım. Haşlamış olduğum iki tane göğüsten tekini kullandım sadece. Tekini de yarın öğlen yerim dedim. Aynı bu şekilde. Kendim böyle ayran yaptım. Şimdi ikisini yiyeceğim arkadaşlar. Ayranımı içeceğim. Ekmek yemeyeceğim. Böyle bir öğün yani. Akşamı hafif atlatıyoruz. Bir yarım saat sonra da Rıza Beylerle yürüyüşe davetliyim. Tekrar yürüyüşe gideceğiz. Orada görüşürüz bakalım. Yavaş yavaş yiyeyim de çabuk bitmesin. <laughs> Şimdi üstümüzü giyinecektik. Kayınpederim gelecekti arkadaşlar. Sahile gidecektik demiştim size. Bakın. Gök gürüldemeli yağıyor yani. Bakın şimşek de çaktı. Hava bir anda tersine döndü. Gerçi bugün yağacağı belliydi de. Bu kadar yağacağını tahmin etmemiştim. Yürüyüş iptal. Evde egzersiz yapacağım arkadaşlar. Kendi bildiğim hareketlerden. Olmadı en kötü şöyle bir 35-40 dakika lesi yaparım diye düşünüyorum. Bugünü boş geçmek istemiyorum çünkü. Saati 9.30 yaptık arkadaşlar. Duru'yu uyuttum, geldim. Masumlar Apartmanı yeni bölüm başlamış. Allah'tan yetiştim. Çay içiyordum, hatta çayımı bitiremedim valla. İçesim gelmedi nedense. Ve günün son öğünü için mutfağa geldim arkadaşlar. Son ara öğünümü yapacağım. Seher Akgül'ün yoğurt kürünü yapıyorum. Dün akşam da yedim. Bu da ikinci akşamım. Yani son ara öğünüm yoğurt kürü oluyor benim. Kendimce yani, biri böyle <laughs> dediğinden ya da bir listem olduğundan değil. Seher Akgül'ün bu arada YouTube kanalı var arkadaşlar. Uzun zamandır ben takip ediyorum. Seher Akgül yoğurt kürü yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Zencefil, zerdeçal ve tarçınımız var. Burada yoğurda katıp birer çay kaşığı yiyoruz arkadaşlar. Bu gece boyu metabolizmanın çalışmasını sağlıyor. Bunu ben size daha önce de vermiştim. Şöyle 3 kaşık kadar yoğurt koyuyoruz. Ve hepsinden birer çay kaşığı koyup güzel karıştıracağız. Afiyetle yiyeceğiz bakalım. Birer çay kaşığı koydum arkadaşlar. Instagram için story çektim bu arada. Oradan sürekli menülerimi paylaşıyorum. Instagram adresimi de sizler için şuraya bir yere yazarım tekrardan takip etmeyenler için. Orada storylerde öğünlerimi paylaşıyorum. Birbirimizi motive ediyoruz orada. Masumlar Apartmanı'nı bitirdik arkadaşlar. Artık benim için yatma vakti. Zaten biraz böyle midem kazınmaya başladı ama neyse, uyuyunca geçer diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Sizin için de motive edici olmuştur. Ara ara böyle isteyenler olursa yine yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.